Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün pazartesi, ölçüm günümüz. Öncesinde bir size açılış konuşması yapayım dedim. Yeni arka planım nasıl olmuş? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi gelin ölçülelim. Gördünüz 134'e kadar, 134.70'e kadar düştük. Bu haftanın hedefi biraz daha sıkı tutup böyle 130'a falan düşebilmek. Bakalım. Şimdi bu sabah spora gidemedim. Yani spora gidemedim değil, yürüyüşe çıkamadım. Çünkü hava çok soğuktu arkadaşlar. Yani gerçekten biraz da çok iyi hissetmedim sabah kendimi. Hasta olmamak için yani. En önemlisi de hastalığa yakalanmamak bu süreçte. Akşam zaten spor salonuna gideceğiz. Yarın sabah niyetim yürüyüşe çıkmak. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Burada rendelenmiş avokado, maydanoz, limon, susam var. Haşlanmış yumurtamız zaten fix. Yani sadece sabah kahvaltısında işte hangisini yersek tam buğday, ekmek veya lavaş. Geçen videoda pazardan aldığımız peynirlerimiz. Bu beyaz peyniri de bir alana bir bedava diye annem tonlarca almış. Yani 15-20 gündür beyaz peyniri yiyoruz. En son dün dedim ki pazarda yeter dedim ya. Düzgün bir peynir alalım yani. O zaman şöyle birlikte bir ufak dürüm yapalım.
Şuradan biraz avokado alıyoruz. Şöyle yayalım iyice. Güzelce yumurta koyalım. Peynir. Hindi füme.
Çok lezzetli oldu. Yani görüntüsü en azından. Çok iyi. O zaman biz bir kahvaltı yapalım. Akşam yemeğinde falan takılırız tekrar birlikte. Şöyle akşam yemeğine geçtik. Arkadaşlar protein çok önemli. Bugün menümüzde kuzu kül pastı. Pastı değil. Kuzu kül bastı. Pazı, salata ve yoğurt var. Şöyle biraz tane karabiber. Buradan biraz tuz. Benim tuz attığım tek şey et arkadaşlar. Biraz da kekik. Spora gitmeden önce de iyi olur et, protein.
6-6.30'dan sonra en geç bir şey yemiyorum. Güzel. Yemeğimizi bir yiyelim. Sonra spora geçelim. Sabah gördüğünüz tartıldım. Bu haftaki hedefimiz 130'un altına düşebilmek. Bol bol su içeceğiz o yüzden. Kombin çek. Arkadaşlar burası çok kalabalık. Benim bir ankastrem tuttu. <laughs> Ufak tefek birkaç bir şey çekeceğim de bugün öyle çok uzun uzadıya çekemeyebilirim, haberiniz olsun. Çok kalabalık ya bugün. Öyle böyle değil. Dikkat et kanki. Çok önemli değil.
Kusura bakma görmedim valla.
Ne önemi var ya sen? Kafana dikkat et asıl.
Kafa kalın.
Ufak ufak gösterdim zaten. Neler yaptık. Güzel. Şimdi koşu bandıma geçtim. Birazdan da maç başlıyor. Sabah yürüyememiştik. Bari burada bir yarım saat yürüyelim. Eve gittik, duş aldık, dışarı geldik. Kendime bir tane laktozsuz ice latte söyledim. Günaydın arkadaşlar. Bugün de yürüyüşe gidemedik. Arkadaşlar sabah acayip şekilde yağmur yağıyordu ve hava kaçtı ya? -1 miydi? -2 derece mi neydi yani? Hasta olmaktansa bugün de yürümeyelim ya. Gerçekten kötü bir hava vardı sabah. Ben yine her zamanki saatimde uyandım. Yürümeden kahvaltı yapınca da böyle kötü hissediyor insan. Önümüzde kepek ekmeğine, tam buğday ekmeğine tost var. Siz neler yapıyorsunuz? Yaza hazırlık var mı? Yaza kadar formuma gireyim falan aranızda yok mu? Yorumlarda buluşalım. Şimdi bizim bu serüven 90'a kadar, 80'e kadar yolu var. Hedefimiz yıl sonuna kadar 3 rakamın altına düşmek. Bozmazsak yapabileceğimizi düşünüyorum. Yani uzun süredir de diyeti bozmadık. Ramazan hariç, Ramazan'ı saymıyorum. Ramazan'dan sonra da bir gün sadece. Onun haricinde bozmadık fazla Şubat ayından beri. Dikkat ediyoruz çok fazla. Bu gördüğünüz yemek enginar yemeği. Dün yediğimiz et, kalan etlerle birlikte enginar yemeği yaptı annem. Biliyorsunuz enginar çok faydalı. O yüzden geçen pazardan almıştık. Normalde bu enginarlar bütün bütün oluyor. Ama annem ocakta unutmuş yemeği. Yani iyice erimiş enginarlar ama çok lezzetli olmuş. Ben çok beğendim. Bu arada bu gördüğünüz pazı yemeğini de ben yaptım. Eğer ki seviyorsanız yemek videolarını bir iki tane de yemek videosu çekebiliriz. Neden olmasın? İnşallah bu sefer sabah görüşeceğiz. Günaydın arkadaşlar. Saat şu an 6:20. İlk yürüdüğümüz yere doğru gidiyoruz. Kuşların cıvıltısı eşliğinde. Duyuluyor mu bilmiyorum ama. 6 gibi çıktım bugün evden. Yürüyüş yapacağımız yere gelmek üzereyiz zaten. Bugün inşallah şöyle 1,5 saatlik bir yürüyüş yapmayı planlıyoruz. Gün yeni aydınlanıyor. Manzara da güzel ha. Yürüyüş yapacağımız yere geldik. Buraya gelene kadar ısındım, iyi oldu. Şimdi artık gerisi burayı tamamlamakta. Bugün hava da o kadar soğuk değil. Yumuşak bir havamız var. Hemen hava durumuna da bakalım. Hava şu an 7 derece. Yani 2 gün önce yağmur yağıp 1 derece, eksi 1 derece olan hava bugün 7 derece. Şanslıyız. Havada tam yürüyüş yapma havası var. Geçen videolardan hatırlayacağınız üzere başlangıç çizgimiz. Bu binayı görünce tur. Hayırlı olsun o zaman. Birinci turda devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın ya. Lütfen ya. Bir like ya. Bir de abone olun lütfen. Isınıp geliyoruz. Birinci turu da bitirdik. Şöyle göstereyim. Başlangıç çizgimiz. Bu arada arkadaşlar burada yürüyen herkes tam tersine doğru yürüyor ya. Ben bu tarafa doğru gidiyorum. Onlar bu tarafa doğru yürüyor. Az önce şurada gelirken de yerde 500, 400, 300 diye metreleme gördüm. Sanırım biz yanlış yerden yürüyoruz. Abi ne fark eder? Sizi bozar mı? Beni bozmuyor. Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine. Ne kadar yol geldik ya. Bu arada arkadaşlar yol demişken aklıma bir anı geldi.
Du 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 du. Du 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 du.
Şimdi 2016'da ilk stajımızda çalışırken Bodrum'da Benim Cem diye bir arkadaşım var. Videolarda görürsünüz illa zaten. O benim en yakın arkadaşlarımdan biri. Onunla yaşadık biz zaten genelde çoğu hikayemizi ilk 2 sene. Bir gün şöyle anlatayım. Bodrum'u bilenler bilir. Biz Turgut Reis'te oteller bölgesinde çalışıyorduk. Turgut Reis merkezle oteller bölgesi arası da yürüyerek 45-50 dakika falan. İşte biz hep otostopla gidiyoruz Turgut Reis merkeze. Sonra dolmuşla geri dönüyoruz. <clears throat> Gene otostop çekiyoruz falan. Gidiyoruz geliyoruz. Bir gün Bodrum'a gideceğiz. Direkt Bodrum merkeze. Ondan sonra şimdi bizim otelin olduğu yerin hemen yanından da servis değil, minibüs kalkıyor. O direkt Bodrum merkeze gidiyor. O 6 lira. 6 liraya direkt gidiyor. Ama Turgut Reis merkezden giden minibüs 4 lira mı 5 lira mı yanlış söylemeyeyim, o paraya gidiyor. Hani biz de diyoruz öğrenciyiz falan. Buradan otostop çekelim. Turgut Reis'e gidelim. Oradan da binelim. Gelelim Bodrum merkeze. Hani kâra geçelim 2 lira, 1 lira, 2 lira. O zaman için 1 lira 2 lira iyi para arkadaşlar. Sigara 3.70, 3,5, 4 lira falan da o zaman sigara. Chesterfield'lar falan. Bunu söyleme. O zaman ortalama bir sigara 3,5-4 liraydı arkadaşlar. Yani ikimizin yol parasıyla bir paket sigara alınıyordu. Neyse otostop çekiyoruz. Bir araba, iki araba, üç araba, dört araba, beş araba. Durmayacakları tuttu. Hani dedim ki artık Cem hani gel şuradan binelim. Gidelim. Yok işte 3-4 araba daha şansımızı deneyelim falan. Tamam. Olur mu olur. Bekliyoruz işte, otostop çekiyoruz falan. Bir tane jip yanaştı. Ama ben hayatımda o jipi daha önce görmedim. Hani markasını da bilmiyorum. İçinde de bir abla, hanımefendi, kadın. Nereye gençler dedi. Dedik işte böyle böyle. Turgut Reis'e geçiyoruz. Tamam gelin bırakayım. Teşekkürler. Ben öne bindim. Cem arkaya bindi. Cem'in yanında köpek var. <laughs> Köpekle birlikte oturuyorlar. Ben de öne bindim. Sonra biraz sohbet ediyoruz falan. Meğersem bu ablamız zenginmiş. <laughs> Onu anladık. Araba yurt dışından gelmiş zaten. Türkiye'de yokmuş. Plakaya da hiç bakmadım arkadaşlar. İndikten sonra baktım plakasına, yabancı plakaymış zaten araba.
<coughs> Neyse biz gidiyoruz işte, tanıştık falan filan. Ya aramızda da 3-4 yaş var böyle. Ben 16 yaşındayım. Hanımefendi 19 mu 20 mi ne? Sonra Turgut Reis'te ışıklara geldik. Gençler dedi ben sizi burada bırakayım dedi. Ben Bodrum'a gideceğim dedi. Köpeğimi dedi veterinere götüreceğim. E dedik biz de Bodrum'a gidiyoruz. Ondan sonra dedi ki sevdim sizi dedi. Hadi Bodrum'a birlikte gidelim dedi. Hani Turgut Reis'ten de ortalama bir yarım saat 35 dakika falan bir 25 dakika 35 dakika yalan söyleyeyim tam hatırlamıyorum şu an mesafeleri. Öyle bir mesafe var. Bodrum'da geldik. Biz ineceğimiz yerde indik. Biz 2 lira kâra yani 2-2-4 lira kâra geçeceğiz derken 12 lira kâra geçtik arkadaşlar. O zaman için Burger King'de ikili menüler 5,5 muydu? 5,75 miydi? O paralar ya gerçekten. Şaka gibi yani bundan 9 yıl önce. Sonra Cem'e diyorum ki zenginmiş de ulan inmese miydik biz de veterinere giderdik. Hani bana da bir aşı, benim de aşı zamanım gelmişti falan <laughs> böyle. Bayağı bir muhabbeti dönmüştü. Bu arada bak konu Cem'den açıldı. Aklıma başka bir şey daha geldi. Şimdi benim için doğum günü önemli arkadaşlar. Yani ben arkadaşlarımın doğum gününü de kutlarım. Kendi doğum günümün de kutlanmasını isterim. Hani bu sadece şey gibi düşünmeyin. Onlar benimkini kutlasın, ben onlarınkini kutlamıyorum falan değil. Ben de kutlarım. Ben kutluyorum. Onların da hani unutmamasını, kutlamasını bekliyorum. Bir gün bu Cem arkadaşımızın doğum günü. Bu arada Cem de ilk stajımızda bellboy olarak çalışıyordu. Vardiyaları biraz farklı onların, 12 saat falan çalışıyorlardı. Bir de bayram zamanıydı o zaman. Bayram Ağustos'a denk geliyordu. Neyse. Arkadaş gece full çalışmış söylediğine göre. Ben de şimdi toparlıyorum hemen.
Ben gelemiyorum.
Şöyle. Ben restoranda çalışıyorum o zaman. Saat 12-12.30 gibi çıkıyorum. İşte Cem saat 8'de çıkıyordu o gün ama önceki sabah 8'de girmişti. Yani ne oluyor? 12 saat. Ya 24 saate aşkın bir süre. Şimdi yanlış söyledim ama 24 saate aşkın bir süre çalışmış. Ben de Cem'e dedim ki hani senin doğum günü hediyesi olarak Bodrum'da klaba götüreceğim. Hani 8'de çıkıyorsun, uyuma.
Tamam. Anlaştık biz. Ben işte restoranda çalışıyorum. Bir tane tur firması. Firma ismi vermeyeceğim. O tur firmasındaki rehber arkadaşla da samimiyiz. Hani zamanla samimi olduk. İşte dedim kanka böyle böyle Cem'in doğum günü. Hani o da bir tanışıyorlar. Dedim hani ben onu götüreceğim. Bize dedim hani ayarlar mısın? Ayarlarım, tamam. Normalde hani arkadaşlar bilirsiniz otelle gideniniz olduysa. Otelde öyle klaba gitmek falan paralı. Hani tur sizi götürüyor ama parayla götürüyor. Neyse. Hani hadi benden olsun dedi. Sizi ben götürürüm dedi. Alkolleri sen ısmarlarsın falan. Tamam. Allah razı olsun. Onu da ayarladık. Ondan sonra bu arkadaş uyuyor. Benim işim bitti saat 11.30 gibi falan. Sonrasında geldim lojmana. Cem kalk. Tamam. Cem hadi. Tamam. Yarım saat başında uyandırmaya uğraştım. Sonra dedim ki bak ben hazırlanıyorum. Yarım saat sonra araba kalkacak. Biz tek başımıza gidemeyiz. Çünkü hani her şehirde olduğu gibi saat 12'de bitiyor arkadaşlar. Yani sadece Bodrum'a özel birkaç tane hattı gece 2-3'e kadar çalışıyor. Onu da nasıl yakalayacağız? Bizim yine Turgut Reis merkeze yürümemiz lazım yani. Otostop o saatte gece yarısı kimse durmaz. Cem kalk, tamam. Cem uyan bak. Birazdan otobüs kalkacak. Tamam, tamam, tamam. Dedim bak ben giyiniyorum. 10 dakikam var. Kapının önüne çıktım. Ondan sonra giyindim. Arıyorum açmıyor. Geri indim lojmana aşağı. Oğlum geliyor mu? Ses yok. İyice dürt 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 dürt. Uyuyacağım ben bilmem ne. Bir hafta konuşmadım ondan sonra onunla. <laughs> Hani şükür şu an aramız iyi de böyle bir anı geldi aklıma. Anlatmak istedim. Lan ne yapıyorsunuz? Alo? Şşt. Sabah sporu mu? Ha? Siz de mi sabah sporu? Hadi devam, soğumayın. Arkadaşlar bu arada ben ikinci turu bitirdim. Duyduk duymadık demeyin. Duymayanlar duyanlara söylesin. Şimdi diyeceksiniz ki <laughs> biz senin ikinci turu bitirdiğini nereden bilelim? Bana güvenmiyorsunuz ya gerçekten. Bak bitiş çizgisi. Bu da kulübe. Bak güneş de doğdu. Son bir tur atacağım.
Üçüncü tur sonu bay. Artık güven problemimizi de aştık az önce. Üçüncü turu yarıda bıraktım. <laughs> Arkadaşlar aslında üçüncü turu yarıda bırakarak yola çıkmadım tabii ki. Yarı yola kadar gittim. Ondan sonra saate bir baktım. Saat 7.30. Burada biraz egzersiz yapıp sonrasında geri dönüş yolu 20 dakika falan. Geç kalacağız yoksa. Vallahi iyi yoruldum bugün. O zaman biraz esnemeyelim mi? Sağ kolumuzu kaldırıyoruz. Geriye alıyoruz. Sol kolumuzu da şöyle göstereyim. Dirsekten ittiriyoruz. Dik durmaya özen gösterelim. 10 saniye sayıp bırakabilirsiniz. Aynı şekilde sol kolumuzu kaldırdık. Geriye yaptık. Sağ kolumuzu da tuttuk. Şöyle dik durmaya özen gösterelim. 10'a kadar sayıp bırakıyorsunuz. Bu aslında hareketler spor sonrası soğuma hareketi olarak geçiyor. Ben de dün öğrendim. Ben size satıyorum ama ben de dün öğrendim. Ellerimizi arkada birleştirdik. Esneyebildiğimiz kadar sabit kaldık, dik durduk, omuzları bükmedik. Böyle yukarı aldıktan sonra sağa bir adım alıp yatıyorsunuz biraz. Aynısını sola da. Parmak ucuma eğilemiyorum da. O kadar gelişemedim. Yukarı nefes aldık. Aşağı bıraktık. Yukarı nefes alıyoruz tekrar. Sol kol geriye. Sağ kol öne omurgadan. Tekrar yukarı. Bu sefer diğer tarafa. Bir daha aynı hareket. Yukarı nefes aldık. Aşağı bıraktık. Yukarı nefes aldık. Kolumuz geriye. Tekrar nefes aldık.
Güzel esnedik. İyiyim şu an. Yorgunluğum çok yok. Hadi dönüşe geçelim artık. Eve geldik sayılır. Hayır. O değil. Her yerde de simit poğaça kokuyor anasını satayım. Diyette olan var olmayan var arkadaşlar. Dikkat edin azıcık. Toplamda 7 kilometre. 1,5 saat. Gayet başarılı.
Biraz ileride çık. Hı? Tam pişecek mi bu? O baktığın tarif reelsini bana da at da. Açıklamasına yazarsın. Koy şimdi.
Evet. Tadını çok merak ediyorum. Hani nasıl olmuş diye. Şöyle bir parça alalım. Ama çok yapıştı ki şeye, tepsiye. Neden öyle oldu bilmiyorum. Kıymadan kurtarıyor arkadaşlar. Hani çok mu lezzetli? Tabii ki bir lahmacun yerini tutmaz ama içindeki kıymadan kurtarıyor en azından. Ve hani bunun 5 tanesi 130-140 kalori gibi bir şey. Çay içmeye geldik. Gerçi sadece çay içmeye gelmedik. Şöyle Balıkesir'de bir ufak çaplı stand-up varmış. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey. Biz de ilk defa geldik. Bakalım. Göreceğiz nasıl olduğunu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.